Ne haber arkadaşlar? Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta her saniye hızlan ve artı bir TSUNAMİDEN kaç oyunundayız ve skateboard, yani bugün kaykayla kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar tsunami geliyor ve bugün tsunami'den kaykayımızla kaçmaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde hemen başlayacağız. İlk olarak gördüğünüz gibi level birimiz artıyor. Yukarıda hızlanabildiğimiz kadar hızlanmamız gerekiyor. Level üç oldum. Hadi aa, level üç mü? Level iki oldum ya. Dostum level iki oldu da. Daha level iki olmuşuz arkadaşlar. Aşağıya girdiğinizde direkt dalgalar geliyor ve onlardan kaçmaya çalışacağız. Speed'imiz oha artı beş yüz speed aldım. Dur gireyim bakayım bir dalganın içerisine. Ne kadar sürede geldiğini nasıl anlayacağız onu bilmiyorum ama. Ya hayır. Dostum dalga vurdu. Dalga vurdu arkadaşlar ya. Bu şekilde gitmem lazım, bekle. Emin, yani tsunami incoming diyormuş zaten, bekle. Oho. Vay çok iyiymiş yalnız ya. Havada havada böyle hareketler yapabiliyoruz. Wow. Dostum adam uçtu. Adam uçurdu. Gene aynı kaykayımızı veren dönüştüreceğiz arkadaşlar ama bunun için wins almamız da lazım. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bu arada durduğumuz yerde de böyle çalışabiliyorsunuz. He, öyle çalışmak daha mantıklı sanki. Hayır. Hayır. Zıpla papi. Dostum yırttı da. Son anda. Burada balon var. Bunu patlatabilirim. Oo, balon vuruyormuş sana. <gasps> Tsunami incoming dedi. Tsunami incoming dedi. Şuraya çıkalım. Aa arkadaşlar çıkamadım. Hani acı çok az canım kaldı, öleceğim şimdi. Dostum öleceksin ya. Dur, bir wins'in olduğu yere geldim arkadaşlar. Bir wins'in olduğu yere geldim. Hayır lütfen tsunami. Lütfen tsunami. Geliyorum bakayım. Arkadaşlar. Bunu da atlattık. Canım azaldı. Oraya varmam lazım. Tsunami size vurduğu zaman arkadaşlar canınız azalıyor. Ama hani tekte ölmüyorsunuz. Ve playtime ödülümüz varmış. yirmi speed aldım. Ve bir wins. Yes. Bir wins aldık. Şimdi arkadaşlar kendimizi hızlandırmak için böyle bir makine kullanıyoruz. Eee... Wins'te kapıları açacağız aynen. on Wins'te kapıyı açıyoruz. Paramız elli olmuş ve yanımıza tabii ki ne yapacağız arkadaşlar? Pet alacağız. Hemen geliyoruz petçiye ve buradan petimizi seçiyoruz ve bakalım ne geliyor. Hmm, değişik bir şey geldi arkadaşlar. Bakalım. Dostum bir nokta elli veriyor. bir nokta elli veren bir şey geldi arkadaşlar yanımıza taktık. Paramız sıfır. Bu parayı giderken mi alıyoruz? Parayı nasıl alacağımıza bakacağız bu arada. Ha, Wins'te kaykayımızı da değiştiriyor olabiliriz. Bu bakayım mı şuradan? Aynen. iki Wins'te iki speed'lik kaykay. Wow. Dostum kaykaya bak. iki buçuk milyon Wins'lik kaykaya bakın arkadaşlar. Yarış kaykayı falan var. Wow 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 diyorum, başka bir şey demiyorum. Şimdi hemen gidip bir, bir Wins daha alalım. Kaykayımızı değiştirelim arkadaşlar. Eğer bir Wins daha alırsam kaykayımın değişmesi iyi olabilir. Wow. Vay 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 havalı gidiyor de. Şu an çok iyi havalı gidiyorum. Wow, hayır. Havaya götür bizi, havaya götür. Bu havaya kaldırıyor mu? Lütfen. Dalga geliyor. Oo arkadaşlar çok iyi bir taktik yaptım. Uuu, orada öyle yapmakta fayda var. Ve geldim. Bir wins daha alacağım. Sıradaki kaykaya geçeceğim.
Yes, my name is Heronpuppy. Ve bir wins daha aldık arkadaşlar. Şimdi geliyoruz buraya, hemen ikinci kaykayımıza geçiyoruz. Aldık galiba kaykayımızı. Güzel renkleri böyle bak, desenleri falan. O alt tarafı güzel. Dostum şimdi altı wins. altı wins yaparsak da böyle bir kaykaya geçeceğiz. Osman Galatasaray kaykay. <laughs> Galatasaraylı bir kaykay var arkadaşlar. Eğer yapabilirsek ona geçeceğiz. on wins'te de kapıdan çıkacağız. Tamam. Bence yaparız gibi. Dur bakalım. Şimdi gene hemen ilk başta coşmayacağım. Yavaş yavaş gelişiyorum arkadaşlar. Sonrasında bir anda coşarız. altı wins'e ihtiyacımız var. Hızlıca gitmemiz lazım. Evet, hızlıca gitmemiz gerekiyor. Boardlar burada arkadaşlar. Aşağıya doğru gidiyor. Northern Start, Rocket, Rocket Board burada. Hepsi gerçekten çok iyi ya. Rabbit'imiz de gene klasik yirmi beş level'da iki katıdan iki buçuk katına çıkardı yazınız. Şimdi biraz daha şöyle duralım. Bir bak. Aa, çok iyi gidiyorum, çok iyi gidiyorum. Böyle gideyim, böyle gideyim, böyle gideyim. Hadi. Yes. Tsunami gelme, tsunami gelme, tsunami. Oho, tsunami'ye geliyor. Yakalayacak bizi. Ah, girdim tsunami'ye. Neyse, bir şey olmadı çok. Oo, araba vurduğu zaman Araba vurduğu zaman direkt ölüyor musun? Dostum o kadar kolay bir saatte daha paramız elli olmuş. Arkadaşlar bir tane daha pet açıyorum. Galiba gittikçe e, Winslo'nun olduğu yere size şey veriyor, para veriyor. bir nokta elliden bir tane daha geldi. Bir gireyim bakayım şimdi. He, petlerle birlikte daha iyi oldu bak. yüz elli parada yanındaki yumurtayı açacağız. yüz elli parada büyük ihtimalle çok iyi olur arkadaşlar ama yapabileceğiz mi bilmiyorum. Level on dokuz oldum şu anda. Hadi Puppy yaparsın. Hadi Heronpuppy diyoruz. İnşallah başarırız arkadaşlar. Şu anda yükselebildiğim kadar gücümü yükselteceğim. Playtime gift diyor. Ödülümüzü alalım. doksan speed verdi bana. Eyvallah. Oo, dört dakika sonra bir tane pet veriyormuş. Ninja pet. Ninja pet'i bekleriz. yirmi level oldu. Hadi. Sıradaki kaykayı da almak istiyorum. yüz elli parayı nasıl yapacağız? İşimiz zor. İşimiz zor. Gidiyorum arkadaşlar. Oo arkadaşlar hızıma bak. Oha çok iyi. Uhu. Oyunun gene bu arada müziği olduğu için müziğinden dolayı açamadım. Tsunami'ye girdik arkadaşlar ya. O cam mekanın içine girdik. Nasıl oldu bu? Cam mekanın içindeyim şu anda ya. Heh. Wow. Hareketler falan fena. Oyunun müziğine bakalım arkadaşlar, bakın. Böyle bir müziği var. Değişik. Claim. Aa, bana free speed verdi. Oyundan çıkacağımı düşündü büyük ihtimalle. Oyundan çıkacağımı düşünüp free speed attı bana arkadaşlar. Havaya doğru kaldır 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 kaldır. Ama kaldırmıyor ya. Wow, yan taraftaki word'lere bak. Dostum aşağıda tsunami geliyor. Vaa! Hiç korkmuyorum derken derken çok iyi vurdu. Derken çok iyi vurdu. Gidiyoruz arkadaşlar. Hızlan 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 hızlan. Biraz yavaş gidiyorum arkadaşlar. Biraz yavaş gidiyorum. Petlerde bakalım, evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir wins daha alacağız. Ha, her wins elli para veriyormuş arkadaşlar. Şimdi rebirth atabilirsin diyor ama rebirth atmayacağım. Bir kere daha geçelim ama geçmeden önce arkadaşlar bence şurada şöyle bir iki katı speed alayım. Gene şimdi hızlı bir şekilde gelişme zamanı. Videoyu burada beğenip like'ınızı atmayı unutmayın. Azıcık gelişelim ve şu oyunu fişini çekelim. Şimdi arkadaşlar dört katı speed'e çıkarıyorum. Normalde şey rebirth atabiliriz. Rebirth'i birazdan atacağım. sekiz katı speed. Önce bana yüz ellilik şey lazım ve iyi bir kaykay gerekiyor.
Wow. Hızım şu an bayağı bir arttı. Makine değişiyor mu acaba ya? Her Rabbit'ten sonra mı makine değişiyor acaba çalıştığımız? Şu an mesela böyle klasik bir makinedeyim ama hızım artıyor mu? Bir bakayım hızım artıyor mu? Hayır. yirmi beş level'dan sonra artmıyor. Artık Rabbit atmalısın diyor. Rabbit attım arkadaşlar. You can rabbit kırk iki mi? iki buçuk katından üç katına çıkar elli level'da diyor. Aa! Dostum rabbit atınca makine değişiyormuş. Arkadaşlar rabbit atmanız lazım o zaman. Şimdi elli level olduğumuz zaman farklı bir makineye geçeceğiz. He, anladım. Bakın zaten direkt yirmi üç level'a geldik. Bir de on altı katı speed daha alıyorum arkadaşlar sizin için. Hızlı bir şekilde hemen bakalım nasıl gelişeceğiz. <laughs> Gene coşacağız. yirmi yedi level oldu. Rabbit atarsam ne olur? iki buçuk katıdan üç katına çıkar diyor hızını. Woohoo! Olur mu acaba? Dur bakayım arkadaşlar. Shop'ın da arkadaşlar otuz iki katı more speed var. Rover kaydı şeyi var. Skateboard'u var. Galaxy Treadmill diye bir şey var. yüz K speed falan var. Rover. Rover'ı alıyorum arkadaşlar. Aman Allah, benim papi gene coştu. Heronpuppy gene coşar. Rover skateboard'unu aldım. Tamam. Rover unlock dedi. Rover takalım. En iyi tak dedim. Taktık mı acaba? Nasıl takacağız boardlardan Rover'ı? Rover burada. Ve taktım. Oha! Aşağıda. Rover aşağıda. Bir rabbit dağıtacağım şimdi. Ya ne yaptı? Coştum arkadaşlar. Oyunun müziğine bakın. Oo, makineye bak. Woohoo! Makineye bakın şu anda. İnanılmaz bir makine çıktı arkadaşlar. Dostum level kaç oldu? Sıradaki rabbit kaçta? yetmiş beş level'da arkadaşlar. üçten üç buçuk katına çıkar diyor. Ben şu an oyunun gene coşturdum. Sıradaki rabbit açacağız arkadaşlar. Ya altta şarkı çalıyor. Bu şarkıları kapatmayı bir türlü çıkartmıyorlar. Sonra telif geliyor bu şarkılara. O yüzden oyunun şarkılarını koyamıyorum ama güzel ses efektleri varmış. Rabbit attım. Bir rabbit daha geldi. Hemen o mor renkli makine. Vay canına. Bu ne ya? Çok değişik makine geçtik. Sıradaki rabbitimiz yüz level'da arkadaşlar. yüz level'da ne oluyor? dört katı hızımız oluyormuş. O vay canına olsun. Şu an nasıl gideriz acaba arkadaşlar? Şu an nasıl giderim acaba, çok merak ettim gerçekten. Dostum oyunu bozdu. Oyunu bozduk. Rabbit ne kadar? Yüzde bekliyoruz. Gideyim mi? Gideyim direkt yüz ellilik pedi açayım. Çünkü onu da açarsak inanılmaz olur. Bir bakalım arkadaşlar. Oh! Oh! Girdiğim gibi direkt tsunami geldi. O arkadaşlar. Ama bak burada bir yavaşlıyor ya. Niye böyle bir hızlı gidiyor gibi olup sonra yavaşlıyor onu anlamadım. Çok iyi gidiyoruz. Ya tsunami çok geliyor ya. Ve biraz fazla tsunami gönderiyor oyun. Vay aga çok iyi. Ve hemen buraya geldik arkadaşlar bakın. Aldım bir wins daha aldım. Paramız ne kadar oldu? yüz oldu. Ne kadar? on wins gerekiyor ya. on wins fazla birazcık. Bakın böyle atlaya atlaya gidiliyor zaten.
Vay, arabayı çarpmayalım, ölüyoruz direkt. Tsunami geliyor. Dostum bunu alman lazım. Tsunami geliyor. Wow, çok iyi kurtardık. <laughs> Arkadaşlar şimdi yüz ellilik yumurtayı açacağız. Bakalım. yüz ellilik yumurtadan ne çıkıyor? O panda çıktı. Vay. dokuz katı veren panda çıktı arkadaşlar. Bakın seksen üç, seksen dört, seksen beş level'a bak. Evet, Ninja Pet'imiz geldi. Ninja Pet'i de takalım arkadaşlar. kırk beş katı mı? Dostum kırk beş katı mı? Ya arkadaşlar videoyu burada beğenin. Oyunu patlattık. <laughs> Oyunu bitirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın yüz level oldum. Daha üstüne koyamıyoruz artık. Ya final artık. Artık bu şekilde bakın başta başladığım kadar hızlı gidiyor muyum? Aa bak şimdi hızlı gidiyorum. Normalde bu kadar hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Oo arkadaşlar Tiger kaydırağını açmışım. Ama dalga vurduğu zaman bir şey oluyor. Oy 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 oy. Heronpuppy gene oyunu bitirdi. Wow. Kaç wins'imiz oldu? yedi wins. on wins'te sıradaki dünyaya gideceğim. Rabbit önümden çekil Rabbit. Rabbit önümden çekil Rabbit. Ya artık dalga bile beni ittiremiyor. O kadar güçlüyüm ki arkadaşlar. Gerçek söylüyorum, dalga bile beni ittiremiyor. Oradaki hızlandırıcıdan geçiyorsunuz ya arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. dokuz oldu. Yani hiçbir fark olmuyor oradaki hızlandırıcıdan geçtiğin zaman. Yapma. Sıradaki bölümdeki pedi açarız. Ve sıradaki bölüme geçebilirim. on wins'te sıradaki bölümdeyiz arkadaşlar. Ve buradayız. Burada da böyle yirmi beş katı speed diyor. Yumurtalarında bir K istiyor. Ben galiba burada da çok hızlı gidebilir miyim diyecektim. Gidememişim. Hadi be, burası bu kadar zor mu? Dostum bunun için iyi skateboard lazım. Bunun için iyi bir skateboard mu gerekiyor? Arkadaşlar burası azıcık zormuş. Azıcık zormuş. Şurada bekleyelim. Oo. Aa, yolda arabalar falan var burada. He, arabalar seni ezmeye çalışıyor burada. Ama kanka bu haritanın şeyini sevdim, ambiyansını sevdim. Bakalım bölümün sonunda ne kadar wins veriyor. Oo, ne yapıyorum? Çok güzel. Zıpla, zıplat beni, zıplat beni. Yes. Oo, dostum bir K veriyormuş. bir K veriyormuş burası arkadaşlar. Hemen gidip bir K'mızı alalım. Hemen geliyoruz buraya. bir K'lık yumurta açıyoruz. Tropikal kaydırak açılmış var skateboard. Ona da bakarız. Ne kadar veriyormuş? Allah'ım ya. sekiz katı veriyormuş. Panda az önceki bölümün pandası daha iyiymiş. Şimdi boardlarımız da burada. En aşağıda yüz elli speedlik board'umuz var arkadaşlar. üç binlik veren. Benim yani board'um en iyisi bence. Sadece çalışmamız lazım galiba. Rabbit atıp bakalım. Rabbit attım arkadaşlar, bir rabbit daha. Vay. Sıradaki makineye geçe bir K wins'te diğer dünyaya geçebilirsin diyor. Zaten diğer dünyadan sonra bir dünya daha var mı? Bakmak istiyorum arkadaşlar. Varmış arkadaşlar galiba diğer dünyadan sonra bir dünya. Level yüz nasıl olabilirim ya? Çünkü çok güçlüsün artık. Yani rabbit atar atmaz e, rabbit attığım level'a geliyorum hemen ışık hızında arkadaşlar. Yani normal ötesinde bir hıza güce sahibim yani gerçekten. yüz sekiz level. yüz dokuz server'da birinci miyiz bakalım? Hmm. Hayır, server'da birinci yüz yirmi bir level'lık bir adam var. King Sebek diye. Wins'e on bir bin mi? on bir bin wins nasıl yaptın? Büyük ihtimalle buraya arka arkaya bayağı bir gitti arkadaşlar. Sıradaki rabbit'i atmamız lazım. Ne kadar istiyorum peki? Oo, çokmuş.
Bana şu anda ne lazım arkadaşlar? Pet lazım. Ee, pet gerekiyor gerçekten. Daily, Free'de de oyunu beğen ve grubuna katıl gibi şeyler var. yüz on beş level olduk. Nasıl yapacağız? Ha tamam, daha hızlı gidiyorum işte. İlk başladığında bir hızlı gitmiyormuş gibi oluyor. Niye onu öyle yapıyor anlamadım. Oh, dalga çok kötü vurdu. Yok arkadaşlar, biz burayı hızlıca yapabiliyoruz baksanıza. Az önce tam hızımızı vermiyor. Bazen oyun bir şey alıyor herhalde, hata yapıyor. Bakın yanda bir dünya daha var, sonra yokmuş galiba. Aynen, Snowy kaydırağı açtın dedi. Bak şimdi girdim mesela, yavaş gidiyorum. Acaba çalıştıktan sonra mı böyle girmek gerekiyor? Çalıştın, girdin. Aynen, çalışıp girdiğinde daha hızlı gidiyorsun sanki. Anlamadım tam. Orada bir hatası var gibi ama. Onun dışında güzel bir oyunmuş. Dostum kaç para yapacağız? Şimdi bir tane daha yumurta açacağım. O pahalı yumurtayı. bir nokta iki K paramız var arkadaşlar. Buradan da geçtik. Ne kadar istiyor? Sadece üç K istiyor. üç K'ya o yumurtayı açalım. Bak level üç oldu. Rabbit mi atıyor arka arkaya diyeceğim. Yok. Bak gene yavaşladı mesela. Hızlandırıcıyı açalım burada. He, hızlandırıcıdan sonra hızlanıyoruz. Ne alakaysa bir bug buldum bak. Dalga çok fena vurdu. Neyse kurtardık. Geç. My name is Heronpuppy. Ve geçtim arkadaşlar. Şimdi geliyoruz, bunu açıyoruz ve bakalım ne geliyor. Hani bir şey çıktı ama ne çıktı arkadaşlar acaba bakalım. Oo, yirmi katı falan çıkmış. Tamam hadi kötü kötü çıkmamış. Şimdi gelişelim. yüz on sekiz level olduk. Ama ve lakin burada ne kadar istiyor? bir K wins istiyor ki ben daha iki yüz on tane yaptım. Kanka, kanka burayı biraz zor yapmışsın yani. bir K wins arka arkaya uçarak çok gitmemiz lazım. Bakayım playtime ödülünde dokuz yüz speed verecek. Hiçbir işimize yaramıyor. Sarı Rabbit'i yapamıyoruz artık, zorlandık. Vallahi burada kaldık gibi. Wow. Tsunami dur tsunami dur tsunami. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Aralardan geçiyorum. Coşarak gidiyoruz arkadaşlar ve tsunami vursa da bitirmeyi başardık. Yes. Arkadaşlar burada bırakacağım. bir K wins istiyor. Zaten diğer dünyaya geçtiğiniz zaman başka bir dünya yok arkadaşlar. Yan tarafta orası da görünüyor. Güzel bir oyunmuş. Beğendim. Ready'de şimdi ödülümüz var. Ödülümüzü alalım. Çalıştığınız zaman da direkt Rabbit atmanız lazım. yüz yirmi bir level. Yavaş yavaş aslında yüz yirmi beşe doğru gidiyoruz ama Rabbit atsak bitirmesi bayağı bir zor olacak yani, o kadar kolay değil. İzleyen herkese teşekkürler. Oyunu nasıl buldunuz? Yorum bölümüne yazın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.